Darıca kuş cennetindeyiz.
Evet, şu anda kelaynakların yanındayız. Şöyle bir zoomlayalım.
Altın aslan başlı maymun. Bir tane gelin. Ay, ay, anneciğim. Bir saniye geçeyim. Ay bunun suratı ne biçim? Bu şeydeki ya. Hani S T V'de bir şey oluyor ya. Onda onun her şey. Evet. Dur bak bak. Nerede yaşıyor ya bu? Nerede yaşıyor? Kuzeybatı Madagaskar. Hocam buralara dağıldı mı?
Enes geç bakayım yanına maymunun.
Ana! Hocam çok güzel bunlar ya. Çok güzel maymun. Bak çok küçük. Hocam yapma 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 yapma. Geç geç geç. Bak ne korkuyorsun? Kafasına bak ne güzel. Çok güzel. Bunların adı ne? Altın başlı. Ana şuna bak.
Gel gel.
Hocam, hocam bakın buna. Hocam bir de hocam, hocam bakın. Nerede?
Gel böyle.
Bir şey yapıyor mu?
Gel. Yiyeceği almaya çalışıyorum. Yiyecek vereceğiz. Enes yetiştiremiyorsun fotoğrafı. Çektin mi? Öyle mi? Kim arada?
Hocam kuyrukları çok uzun.
Öğrenci.
Bir sana.
Gel.
Dön dön dön. Hocam ben
Gel.
Hocam ben bunları bir daha yazamam.
Gel.
Hocam ben yazmam bir daha.
Gel.
Evet hocam ben de.
Aynısı zaten o taraftaki. Cem bizi de
Cem ben de koyacağım. Bak yukarıda. Sadece
Oradan yollamanız mümkün mü şuradan?
Yavru, yavru.
Ha, ölü kafalı cüce var. Yaşadığı yer ne?
As much as we can.
Hocam şurada aslan var. Çektim. Hocam ben
Enes baksana.
Bakayım bakayım. Hocam ben de gideyim mi? Kulağını salladı. Arkadaşlar.
Here we go, getting smooth to the groove.
Gördüğünüz gibi fare şahin sayısı. Hocam akbabaları çekemiyoruz hocam abi.
Fare şahinini çekiyoruz.
Kocaman.
Vay be.
Şimdi karşınızda Kaya Kartal. Yaşadığı yer Avrupa, Türkiye, Kuzey Afrika, Kuzey Amerika, Asya, bacakları, ayaklarına kadar Türkiye kaplı olup gözleri üzerinde dışa doğru çıkmış bir kemik var. Kaya Kartal kuyruğu. İkinci kağıda geçiyorum. Kaya Kartal parlak altına sahip. Karşınızda küçük akbaba. Karşınızda küçük akbaba, özelliği küçük tip akbabalardır. Dağılımı Avrupa, Yakın Doğu, Asya, Afrika, Hindistan, Türkiye ve İspanya'da yaşar. Beslenmeleri her şeyi yerler, leşler, çürük meyve ve sebzeler gibi. Çoğalmaları dört beş yaşında üreme çağına ulaşırlar, iki yumurta yaparlar, kuluçkası Kısır kapı akbaba. Güney ve Doğu Avrupa, Pakistan, Hindistan, Türkiye, Kuzey Afrika, Avrupa'da yaşar. Özelliği büyük ve güçlü akbabalardır. Dağlık bölgelerde geniş açık düzlüklerde yarı çöl ve... Hocam çok kötü.
Sel vardı, korkmana gerek yoktu aslında.
Hocam çok kötü hayvan bu. Rula yapma.
Yapma Rola.
Hocam bakın kanatlarına. Öğretmenim kanatlarına bakın. Hocam kanatlarına bakın. Hocam ayağında bir bilezik gibi bir şey var hocam. Bakın. Burada. Hocam bakın kanatlarına.
Bakın leş yiyor, leş yiyor bu hayvan.
Geç yanına. Yemezsin.
Evet öğrenciler yaklaşın bakayım bir çekeyim size. Furkan kameraya da bak.
Rula yapma.
Bir daha.
Hocam yaşadığı yer bu hayvanlar timsah. Bunlar etle besliyor. La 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 la. Timsah yiyorlar.
Hocam.
Hocam bunlar kurumuş ölecek ya.
Nerede yaşıyor? Ben nerede yaşıyor?
Ölü gibi duruyorlar değil mi?
Evet hocam. Hiç hareket etmiyorlar. Hocam kurumuşlar.
Timsahın gözyaşları sinemalarda.
Nerede yaşıyor? Benim amcam, benim amcamın bir sürü tavşanları var.
Bilgi neydi?
Biraz çekin. Bir dakika çekin, bu abiyi çek biraz.
Tabii tabii tabii.
Nerede yaşıyor tavşanlar? Ay tavşan çok tatlı.
Hayır.
Tavşanlar çok tatlı.
Aa, ben Hocam ben yirmi altı tane yazdım.
Hocam şu çok tatlı. Bak.
Yiyeyim ben seni.
Şuna bak sen. Şuna
Yiyeyim ben seni ay bunu. Ay ay ay. Yiyeyim ben seni.
Yazıyor ya burada.
Ben nerede yaşıyor tavşanlar?
Tamam. Ebrar hadi kızım.
İşte karşınızda balıkçı. Paket. Hocam bu
Hocam bu, hocam bunun üzerine bir sekmiş.
Sana hocam bu kaplumbağalar kara kaplumbağası olduğu için bayağı bir büyüyebiliyorlar. Hocam bunlar iki yüz yıl, yüz elli iki yüz yıl yaşayabiliyorlar.
Hocam Evet hocam.
Ne kadar büyük değil mi?
Hocam taş gibi ya.
Yaklaş bakayım bir, otur yanına biriniz. Büyüklüğünü kıyaslayabilelim. Neredeyse Kübra kadar. Kübra senden ağırdır bu herhalde.
Hocam. Ağır hocam. Hocam bu hiç kıpırdamıyor. Hiç ayaklarını
Ne?
Kalemini batırma.
Ben de besleniyorum.
Kaplumbağa. Muratcan'la besleniyor.
Resmen ben kaplumbağayım.
Ben daha yirmi yedi.
Bitmek üzere.
Hocam
Benim bitmek üzere. Şunlar kaldı.
Cem sevebiliyorsun yani, hadi bakalım.
Hocam yavruları kaplumbağalar nerede, nerede yaşıyorlar? İşte gördüğünüz gibi kaplumbağa. Ben elleyeceğim ama kork.
Ve karşımızda lama var. Tüküren hayvan.
Hocam emiyor.
Kertenkele. İçeri girdi. İçeri girdi. Kertenkele içeri girdi. Karşınızda deve kuşları. Karşınızda deve kuşları. Çok tatlı. Hocam bunların gözü beyninden büyükmüş.